Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde A S P nokta NET Core M V C uygulamasında client'tan gelen request neticesinde bu request'i karşılayan controller sınıfının içerisinde gerekli aksiyonu almamızı sağlayan action fonksiyonları üzerine e, konuşuyor olacağız. Action fonksiyonlarının birden fazla dönüş türü var. Bunları inceleyeceğiz. E, şimdi şöyle olaya giriş yapalım. Bir önceki dersimizde action fonksiyonun ne olduğunu incelemiştik ama ben gene şöyle kısaca e, bir değinmek istiyorum. Neydi action? Client'tan gelen request neticesinde bu request'i kim karşılıyor? Controller karşılıyor. Controller request'in mahiyetine uygun uygun olan, bu işlemi yapacak olan action'a yönlendiriyor. Yani ilgili fonksiyon tetikleniyor. Bu fonksiyon arkadaşlar ihtiyaca binaen bütün operasyonu, bütün aksiyonu alıyor. Ne yapıyor? Gerektiği takdirde model'a gidiyor. Model'da ilgili veri üretiliyor, elde ediyor. Gerekirse View'e gidiyor. View'de ilgili veriyi makyajını yapıyor. Tekrar elde ediyor. Ve en nihayetinde client'a istediği veriyi bir şekilde döndürmüş oluyor. İşte buradaki operasyonu kim üstleniyordu? Action üstlenmiş oluyordu. Controller sadece bu action'ların tutulduğu sınıf bizim nazarımızda. Dolayısıyla arkadaşlar biz bir önceki dersimizde action'ın geriye döndürdüğü değeri sadece view result, yani bir view C S H T M L dosyasının render edilmiş halini göndermiştik. Şimdi burada şöyle bir ihtiyaç doğuyor. Ya hocam biz client'a hiç mi metinsel bir değer göndermeyeceğiz? Hiç mi e, boş bir değer yahut JSON formatında bir değer göndermeyeceğiz? İhtiyaç, ihtiyaca binaen biz bunları da göndermek zorunda kalabiliriz. Tabii ki de gönderebiliyoruz. Peki bunları hangi türlerde gönderebiliyoruz? Ne şekilde çalışabiliyoruz? Şimdi bu derste bunları adım adım inceliyor olacağız. E, derse bu sunum eşliğinde devam edeceğim ve ayrıyetten bir önceki derste yapmış olduğumuz uygulamamız üzerinde de gerekli başlıkları ayırdım zaten region'larla. Bunların altında da tek tek pratikte inceliyor olacağız. İlk olarak View Result üzerinden size anlatım yapacağım. Daha sonra arkadaşlar adım adım diğerlerini de inceliyor olacağız. Şimdi mevzuya girmeden önce, türlere gelmeden önce bahsetmek istediğim bir husus var. Siz ya da biz, yani bir developer geri dönüş türlerini birazdan göreceğiz de bu geri dönüş türlerine uygun değer üretmemiz gerekiyorsa bu değerleri üretecek fonksiyonlar arkadaşlar bizim base class'ımız tarafından bizlere sunulmaktadır. Birazdan göreceksiniz. View Result'la bir değer üretmem gerekiyorsa base class'taki view fonksiyonu kullanmam yeterlidir. Yahut JSON Result'la elimdeki değeri JSON'a dönüştürmem gerekiyorsa gene base class'taki JSON formatın, e, JSON e, fonksiyonu kullanmam yeterlidir. Nihayetinde bununla ilgili detayda birazdan bahsedeceğim. Aynı şekilde partial view mu döndürmen gerekiyor? Partial view fonksiyonunu çağırman ve gerekli sonucu bunun üzerinden üretmen yeterli olacaktır. Yani demek istediğim o ki sen hangi türde client'a değer döndüreceksen bu türe uygun fonksiyonu çağırman yeterli. Ekstradan bir şey yapmana gerek yok.
Ekstradan bir şey yapmana gerek yok çünkü bir e, developer'ın yapması gereken daha ciddi işler var. Bu tarz dönüşümleri, bu tarz verilerin üretimini zaten mimari sana otomatik sağlıyor. Biz ilerledikçe göreceksiniz. Daha farklı operasyonları kendimiz irademizle mimariyi kurarken daha çok iş yapmış olacağız. Onun için bu tarz basit şeyleri mimarinin bize e, Object Oriented'ın nimetleriyle sağlaması oldukça efektiflik sağlamış oluyor. Hız kazandırıyor. Bize e, kod maliyeti açısından da faydası dokunmuş oluyor. Şimdi gelin View Result'tan başlayalım. Evet, View Result neymiş? Adı üzerinde arkadaşlar, View'in Result'u. Bir C S H T M L dosyasını, yani bir View dosyasını render edip bu render neticesinde sonucu client'a göndereceksek View Result olarak bu sonucu gönderiyoruz. Zaten bunu bir önceki dersimizde incelemiştik. Ne demiştim ben size? View'i render ettikten sonra sonuç View Result olarak elde ediliyor ve bunu client'a gönderiyorduk. Bitti gitti. Haliyle bir fonksiyon, bir action fonksiyonu arkadaşlar View Result geriye döndürüyorsa bu bir view render etmek ve ilgili render edilen sonucu View Result'u client'a göndermek ister. Bitti. Peki nasıl yapacağız? View Result'ta View'i render etmek istiyorsanız base class'taki view fonksiyonunu kullanmanız yeterli olacaktır. View fonksiyonu bildiğiniz üzere ilgili controller ismine karşılık gelen views klasörü altındaki bir klasörün içerisindeki action metodunun ismine karşılık gelen C S H T M L'i render eden, otomatik bu e, path dizinini baz alıp çalışan ve oradaki render ettiği view'i arkadaşlar bize sonucunu view result olarak döndüren bir fonksiyondur. Bakın şöyle alıyorum. Haliyle ben view result'umu elde ettim. Geriye döndürüyorum. Bitti. Kullanıcıya ben view render edip döndüreceksem view result'u kullanıyoruz. Bitti gitti. Zaten biz bunu biliyorduk. Bir sonraki e, view result'umuza da e, action result'umuzu inceleyelim. Tabi burada şunu söyleyeyim. View result'u bir daha çalıştırmama gerek yok arkadaşlar. Yani göstermeme gerek yok. Çünkü bunun sonuç olarak get products'ı işleyip şu sonucu vereceğini biliyoruz. Onun için çalıştırmayacağım. Çalıştırmaya şuradan başlayacağım. JSON result'tan sonrasını göstereceğim. View result bitti. Şimdi sırada partial view result var. Bakalım bu neymiş? Arkadaşlar, partial view result dediğimiz result türümüz, bak yine bir view dosyasını, yani C S H T M L dosyasını render etmemizi sağlayan bir action türüdür. E hocam bu view ile aynı. Evet aynı. Ama ikisinin arasında bir fark olmalı değil mi? Şimdi gelin farkı inceleyelim. View Result'tan farkı, temel farkı client tabanlı yapılan Ajax isteklerinde kullanıma yatkın olmasıdır. Ha, şimdi bak. Sen View Result kullanıyorsan bu View Result Backend'de e, yapılan istek, client'tan yapılan istek client tabanlı değilse biz View Result kullanıyoruz. Eğer ki client tabanlıysa, Ajax teknolojisiyle bu işlem gerçekleştiriliyorsa sen Partial View Result kullanarak sonucu üretmelisin. Neden? Çünkü bunun bir teknik izahı da var. Birazdan ondan bahsedeceğim ama kafanda şöyle canlansın. Bak, şu senin web sayfan olsun. Web sayfanın genelini sana oluşturan View Result. Ama bu web sayfandaki belirli bir noktayı, belirli bir lokal noktayı sana oluşturacak olan Partial View Result. Şimdi arkadaşlar, adı üzerinde zaten partial, parça. Ya belirli bir parçasını oluşturuyor. Şimdi biz genellikle, hani bilenler biliyor, Ajax çalışması yaparken e, gelen sunucuda bir değer üretiriz. Ürettiğimiz değeri gider client tabanlı e, ilgili alana yazdırırız, işlem yaparız vesaire. Bilmeyenler için de şöyle söyleyeyim. Kullandığınız bazı web sitelerinde denk gelmişsinizdir. Sayfa git gel yapmadan sonucu üretiyorsa eğer, tıkladığınızda butonu orada bir şeyler dönüyordur falan ama sayfa git gel yapmadan sonuç geliyorsa, yavaşça yükleniyorsa vesaire, bunları genellikle Ajax, taban, Ajax teknolojisiyle client tabanlı gerçekleştirmekteyiz. Dolayısıyla bu şekilde bir sayfayı komple ufak bir noktasını değiştirmek ya da bir çalışma yapabilmek için sayfayı komple git gel yaptırmaktansa Ajax tabanlı işlemle orayı sadece oraya odaklı çalışma yaparken Partial View kullanmakta fayda vardır. Çünkü Partial View teknik olarak da View Result'a nazaran daha uygundur. Nedenini hemen bir sonraki maddede göreceğiz arkadaşlar. Bak, teknik farkı şudur. View Result, View Start dosyasını, bunu ileride göstereceğim. View Start dediğimiz bir dosya var. View'lerin kabul ettiği, view'lerin başlangıç dosyası. Bu dosya tüm view'ler tarafından render edilmeden önce render edilir. Haliyle View Result bu dosyayı baz alır. Lakin Partial View Result bu dosyayı baz almadan render edilir. Anlaşıldı mı? Şimdi bu dosyayı baz alıp almamanın farkını ilgili konuda zaten anlayacağız. Şimdi burada teorik anlamak zorundayız ne yazık ki konuyu dağıtmamak için. Ama gene bir örnek vermem gerekirse View Start içerisinde layout dediğimiz genel tasarımı tutan bir başlangıç view'idir. Dolayısıyla View Result bu başlangıç view ile beraber render edildiği için genel sayfayı render eder. Sen genel sayfayı değil, belirli bir alanı render edip onun çıktısını o alanda kullanmak istiyorsan sayfanın genelini render etmeden parçasını, dikkat, belirli bir parçasına odaklı render işlemi yapmak istiyorsan, yani View Start'ı baz almak istemiyorsan Partial View Result'u kullanman gerekiyor. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, buradaki fark şimdilik sen hadi burayı anlamadın diyelim. Cebine koyman gereken, anlaman gereken, hani sorarlarsa View Result'la Partial View Result arasındaki fark nedir diye sorarlarsa şu seviyede şunu bil yeter. Ee, client tabanlı işlemlerde Ajax teknolojisini kullanıyorsak Partial View Result'u kullanıyoruz. Bitti gitti. Şimdilik kafanı böyle kodla, benle beraber doğrama eşlik et. Çünkü ben daha sonra sana bunun kritiğini yaparak göstereceğim.
Hemen gelelim partial view ile ilgili bir örnek yapalım. Partial view, eğer ki bir fonksiyon, action fonksiyon partial view result döndüreceğim diyorsa bu da bir view'i render etmek ister ama bu sefer view start'ı render etmeksizin, onu baz alma, almamak, almamaksızın render edecektir. Dolayısıyla arkadaşlar sonuç olarak gene e, view'la aynı işlemi yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz ama client tabanlılarda daha çok yatkındır bu. Onun için bunu client tabanlı çalışmalarda tercih ediyoruz. Şimdilik client tabanlı çalışmadığımız için ikisi de aynı amaca hizmet edecek. Dolayısıyla arkadaşlar partial view result döndüreceksem eğer bir partial view result sonucu elde etmem lazım. Bunun için base class'taki partial view fonksiyonu kullanabilirim. Partial view aynen view'la aynı e, davranış sergileyecek. İlgili view'un altındaki controller, controller ismine karşılık gelen klasör altındaki action'a karşılık gelen C S H T M L'i render edecek. Bu render neticesinde partial view result'u elde edecek. Elde ettikten sonra result diyelim şuna. Result'u döndüreceğiz. Bitti gitti. Şimdilik biz client tabanlı çalışmadığımız için ikisi de aynı amaca hizmet ediyor. Ama sen client tabanlı çalıştığında bunun şundan farkını daha net anlamış olacaksın. Şimdilik bu şekilde bırakalım. JSON Result'a geldik. Gelin neymiş bakalım. Adı üzerinde. Sen client'a gelen istek neticesinde bir JSON formatında değer döndüreceksen JSON Result döndürebilirsin. Dolayısıyla hemen şöyle gelelim. Şöyle gelelim. JSON Result olarak döndüreceksek değeri. Şimdi JSON Result benden ne istiyor? JSON Result nesnesi istiyor. Bunun için base class'taki JSON fonksiyonu kullanıyorum. Hangi değeri JSON formatına dönüştüreceksek onu benden object olarak istiyor ve sonuç olarak JSON Result döndüreceğini bildiriyor. Ben şimdi gelin buraya mesela new product nesnesi koyayım. Bu product nesnesi üzerinden şöyle işte I D'si beş olan product name ne olsun mesela, diyelim ki terlik. E, quantity'si de arkadaşlar on beş tane olsun. Şunu, şu nesneyi ben JSON formatına dönüştür diyorum. Bu sonucu da arkadaşlar JSON Result olarak alıyorum. Result diyelim. İşte bu result'u ben geriye döndürürsem ne olacak arkadaşlar? İlgili değeri kendisi JSON'a dönüştürmüş olacak ve client JSON olarak ilgili değeri elde edecektir. Şimdi gelin bunu göstereyim artık. E, ilgili çalışmaları göstermeye başlayalım. Şu ikisi View'in çıktısını vereceğinden dolayı gösterme gereği duymadım ama JSON Result'un nasıl bir çıktı verdiğini, vereceğini görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla şöyle bir inceleyelim. Tabi bu arada şunu da söyleyeyim. JSON fonksiyonu kendisi otomatik JSON'a dönüşümü yaptığı için sen ekstradan bir şey yapmana gerek yok. Böyle de bir güzel yanı var. JSON dönüşümlerinin sorumluluğunu biz üstlenmiyoruz. Eğer ki benim bilgisayarım bugün e, ayağa kaldırırsa ne ala. Evet. İsteği gönderdim. Bakın ilgili değer JSON formatına dönüştürüldü ve sonuç karşımızda. Şimdi burada isteği bir daha yapıyorum. Bakın sonuca bakarsanız arkadaşlar response olarak bana JSON formatında verimiz gelmiş. Header'lara bakarsak header olarak şuradan size bir şey göstermek istiyorum.
Nerede? Sanırım e, Opera'da göremiyorum ama evet, şu anda göstermek istediğim şeyi bulamadım. Ha, şurada buldum. Arkadaşlar, response header'ına bakarsanız content type olarak sana ne diyor? JSON formatında bu veriyi getirdiğini söylüyor. Yani buradaki sonuç metinsel olarak basılmıyor. Sana JSON result kullanıyorsan eğer sonuç JSON formatında, sayfanın formatı da JSON olarak sana yüklenecektir. Onun için biz genellikle isteklerimizi JSON e, result'ta bu şekilde yapmayız. Client tabanlı yaparız. Tamam. Client tabanlı alırsın ki gelen JSON neticeyi hani tarayıcıda manuel bir şekilde istek yaparak bütün her şeyi böyle JSON görmektense client tabanlı alıp client'ta işlemeyi tercih ediyoruz. Genellikle client tabanlı yaptığımız çalışmalarda JSON result'u da çok ama çok kullanırız. Evet. Bundan sonraki konumuza geçelim. Empty result. Şöyle gelelim. Empty result. Adı üzerinde arkadaşlar. Bu arkadaş bazen gelen istekler neticesinde herhangi bir şey döndürmek istemeyebiliriz. Böyle bir durumda empty result action türünü kullanabiliriz. Şimdi bunu şöyle düşün. Client'tan istek geldi. İstek işlendi ama kullanıcıya bir değer döndürmek istemiyorum. Tamam kardeşim, bitti. İsteğini aldım ben senin. Yani tamam bitti bile demek istemiyorum. Böyle bir durumda geriye boş bir result döndürebilirsiniz. Arkadaşlar, geriye boş bir result döndürmek hani cevapsız gibi düşünmeyin. Response var ama result'u yok. Tamam. Response vardır ama response'un içerisine re- result döndürmemiş oluyorsunuz. Buna da dikkatinizi çekerim. Dolayısıyla geldim. Empty result'ta şöyle ilgili metodumu şuradan açayım. Empty result'ta herhangi bir base class'tan gelen fonksiyon yok. Eğer ki boş bir result döndürecekseniz new empty result nesnesi geriye döndürmeniz gerekiyor. Bu şekilde yapılan işlemde get products'a gelen request başarılı olacaktır. Ee, ama geriye bir result döndürülmeyecektir. Boş bir result döndürecektir. Bununla ilgili çalışmayı da hemen şöyle size göstermek istiyorum. Yani genellikle bu şöyle anlaşılabiliyor. Ee, empty result, response yok gibi algılanabiliyor. Olur mu arkadaşlar? Şimdi H T T P protokolü üzerinden sen request yaptığın zaman onun Allah'ın emri bir tane response olacak. İyi ya da kötü bir response olur. Ama bu response içerisinde result taşır taşımaz. İşte bu result göndermiyor. Tamam. Buradaki kritik bu. Şimdi bak, isteğimi yaptım. Bak gitti. Şu anda iki yüz status code'da iki yüz görüyorsanız arkadaşlar bu başarılı bir istek demektir. Bunda status kodları daha detaylı bir şekilde A P I'larda inceleyeceğiz. Başarılı bir istek var ama response'a baktığımız zaman bir sonuç yok. Dolayısıyla herhangi bir response göndermek istemiyorsan empty result'u kullanabilirsin. Bir de bunun muadili var. Void keyword ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Void keyword ile de response'u e, Gene response oluşturmadan, response olmadan e, gerekli çalışmayı yapabiliyorsunuz. Bu da aynı mahiyettedir. Muadili diyebiliriz arkadaşlar. İkisini de kullanabilirsiniz. Burayı kapatıyorum. Bir sonraki türümüz Content Result. Arkadaşlar, Content Result da hemen şöyle bakalım neymiş. İstek neticesinde cevap olarak metinsel bir değer, metinsel bir içerik döndürmek istiyorsanız Content Result'u kullanabilirsiniz. Bunu da genellikle biz client tabanlı çalışmalarda kullanıyoruz. Hemen şöyle gelelim. Şöyle Content Result istiyorsan eğer, şimdi senin bir content'e ihtiyacın var. Content Result'a. Bunu da base class'taki content fonksiyonuyla sağlayabiliyorsun. Buraya da ilgili içeriği yazıyorsun. Örnek, sebepsiz boş yere ayrılacaksan diye bir metinimiz olsun. Selahattin abimizin güzelim şarkı sözü. Bu sana content result döndürecek. Bu dönen result'u arkadaşlar, bu dönen result'u geriye döndürdüğünüzde şimdi metini geriye döndürmüş oluyorsunuz ama buradaki davranış önemli. Şimdi gelin bir çalıştıralım. Şöyle çalıştıralım. Evet, şu anda çalıştı. Bakın, isteğimi yapıyorum. Şu anda bak, isteği yaptığımda ilgili content geldi. Ama buraya gelmesi bu H T M L olarak gelmedi. Arkadaşlar, content result sonucu sana bakın header'a geldiğimiz zaman text olarak gönderir. Yani bu sayfanın formatı artık H T M L'den ziyade bir text'tir. Bunu unutmuyorsunuz. Tamam. JSON result nasıl ki JSON olarak gönderiyorsa content result da sayfanın formatını text olarak sana döndürecek. Yani metin belgesi gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla biz content result, JSON result gibi sonuçları genellikle client tabanlı tercih ederiz. O şekildeki operasyonlarda kullanırız. Çünkü ben normal bir web sitesinin web sayfasının formatını bozmak istemem. Yani kullanıcıya bir değer döndüreceksem text e, H T M L'in render edilmediği bir sayfa olarak e, bunu döndürmek istemem. Bunu şöyle daha rahat anlayabilirsin. Mesela B R tagını ben gönderdiğimde B R tagını gönderdiğimde yeniden uygulamayı çalıştırıp burayı şey yaptığımda bakın arkadaşlar, yenilediğimizde B R tagı burada render edilmiyor tarayıcı tarafından. Çünkü bu bir H T M L olarak algılanmıyor. Bu bir metinsel değer olarak algılanıyor. Onun için kafanıza şöyle kodlayın. JSON Result, Content Result, bunları biz Ajax tabanlı işlemlerde genellikle tercih ediyoruz. Bir içerik gönderiyorsun. Metinsel bir içerik. İçinde e, H T M L de elemanlar olsa dahi bunu metinsel içerik olarak göreceğinden dolayı tarayıcı render etmeyecek. Çünkü bu bir text olarak gelecek. Tamam. Aradaki fark bu. Evet, şimdi arkadaşlar Action Result'a geldik. Action Result nedir? Gelin bunu inceleyelim. Asıl en başta kullandığımız buydu. Ya hocam işte View Result'u da bundan döndürmüştün. Nasıl oluyor iş falan. Gelin bir bunu inceleyelim. Tabii ilk başta bir Action Result'u inceleyelim. Ardından arkadaşlar bu Action Result'un neyini inceliyor olacağız? IActionResult türünü inceliyor olacağız. Bunu da buraya koyayım. Burada beklesin. Şimdi gelin Action Result'a bakalım. Tabii Action Result'a gelmeden araya bir View Component Result'u sıkıştıralım. View Component Result A S P nokta NET Core'da gelen modüler bir yapılanmadır. Dolayısıyla bunu anlayabilmeniz için öncelikle View Component Result'u bilmemiz gerekiyor. Tabii ki de bu derste ben bunu size anlatamam çünkü konu ciddi manada dağılır. View Component'ı View Component başlığı altında A'dan Z'ye inceliyor olacağız. Bunun davranışı da var ve güzel performanslı bir yapılanma olduğu için ayrıyetten değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu yapıyı bildiğinizi varsayarsak isteğe cevap olarak bir View Component render etmek istiyorsanız işte burada View Component Result'u kullanmanız gerekiyor. Burası teorik kalacak. Bunu arkadaşlar modüler tasarım yapılanması başlığında ne olduğunu daha detaylı inceliyor olacağız. Ekstradan result çeşididir. Burada dursun ama şimdilik girmeyeceğim. Action Result'a gelirsek Action Result şöyle diyebiliriz. Bütün result türlerinin base class'ıdır arkadaşlar. Gelen bir istek neticesinde geriye döndürülecek action türleri değişkenlik gösterebileceği durumlarda kullanmaktayız. Bunu genellikle şöyle değerlendirebilirsiniz. Ee, istek geldi. If'lerle, switch'lerle artık sen gerekli bir kontrol mü yapıyorsun? Yapmış olduğun kontrol neticesinde geriye JSON döndürmen gere- gerekebilir, content döndürmen gerekebilir, partial döndürmen gerekebilir. Artık aklına ne gelir? Empty dönebilirsin. İşte bunların hepsini tek bir fonksiyon içerisinde dönebilmen için bunların bir ortak türe ihtiyacı var. O tür Action Result'tur. Action Result bir base class'tır, atalarıdır. Bu action türlerinin atasıdır. Dolayısıyla biz genellikle Action Result'u kullanırız. Yani JSON da döndürsen, empty de döndürsen Action Result'la yazar geçeriz arkadaşlar. Tabi burada özelleştirmek, bunun tercihi size kalmış. Ee, genellikle şu amaçla kullanılıyor. Örneğin gelen istek neticesinde bir şart durumunu kontrol edersin. İşte true'ysa burada belirli işlemler yaparsın ve geriye örnek verelim JSON formatında bir şey mi döndürmen lazım? Şimdi bir yandan JSON formatında bir şey döndüreceksin. E hatta şöyle yapayım. New object diyeyim ben buna. E bir yandan da başka bir şarta göre efendime söyleyeyim content döndürmen lazım. İşte farklı değerleri döndürebilmen için ortak türü sana sağlayan Action Result türüdür. Anlaşıldı mı? Bu şekilde bir çalışma yapmanı sağlıyor. Eğer hiçbiri değilse örneğin bir view döndür. Hangi view'i döndüreceğinin de kararını e, ister buradan e, hangisini render edeceksen bildirebilirsin. İstersen de direkt e, ilgilisini de kendisine ait olanı render ettirebilirsin. Neyse, bunlar çok basit teferruatlar. Action Result ortak bir tür sağlıyor. Dolayısıyla genellikle biz Action Result'u ben en azından kullanacağım.
E, IActionResult ise arkadaşlar Action Result'un bir interface'i, arayüzü. IActionResult, ActionResult bunların hepsinin base'idir. Dolayısıyla ortak tür sağlamak istiyorsanız ve daha hızlı bir şekilde e, polimorfizm kurallarına dayanarak çalışma sergilemek istiyorsanız ActionResult, IActionResult'u kullanabilirsiniz. Tekrardan söylüyorum, ben bundan sonraki çalış-, çalışmalarımda action metotlarının türünü IActionResult olarak tasarlayıp hiç öyle JSON mı döndüreceğim? Direkt IActionResult üzerinden. Partial mı? IActionResult üzerinden bu şekilde çalışma sergileyerek derslerime, konularıma devam ediyor olacağım. Slaytımıza geri dönersek Action Result tüm action türlerini karşılayan ana türdür diye son maddemizi söyleyelim ve bu şekilde de slaytımızı arkadaşlar sonlandırmış olalım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki dersimizde e, action'lara ve controller'lara ait non-action ve non-controller isimli iki kritik attribute'u inceliyor olacağız ve ondan sonra view yapılanmasının detaylarına gireceğiz. Ondan sonra Razor diyerek devam edeceğiz. Evet, sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.